Merhabalar, tarifime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika, mis gibi buram buram kokan Hindistan cevizi topları yapacağız. Haydi tarife geçelim. Şimdi öncelikli olarak Hindistan cevizim, şekerim ve yumurtam var. Sadece üç malzemeyle yapacağız. yüz yetmiş beş gram Hindistan cevizini kuru bir tencereye alıyorum. Ve daha sonra yüz yetmiş gram toz şekeri üzerine ekliyorum. Şimdi toz şekeri eğer evde hassas tartınız yoksa yaklaşık olarak videoda gördüğünüz gibi on iki on üç çorba kaşığı kadar ediyor. Ona göre ekleyebilirsiniz. Daha sonra gördüğünüz gibi dört tane yumurtanın, orta büyüklükte yumurtanın sadece beyazını kullanıyorum. Beyazını ayırıp sarısını başka bir kaba ayırıyorum. Burada kıvam vericimiz aslında yumurtanın beyazı. Aman içinde yumurta kokar mı, aman yumurta pişer mi gibi endişeniz olmasın. Gayet güzel pişiyor. Hiçbir şekilde de yumurta kokusu olmuyor. Buram buram Hindistan cevizi kokusu gelecek burnunuza. Bir güzel karıştırıyorum. Bakın şimdi böyle biraz sıvık gibi. Burada yumurtalarınızın büyüklüğü çok önemli. Yumurtalarınız daha küçükse siz bunu beş yumurta da, beş yumurtanın beyazı da yapabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra bakın kıvamı bu şekilde. Şimdi ocağa alıyorum. Ocağın altını hafif kısıyorum ve içerisindeki toz şeker eriyene kadar böyle durmadan karıştıra karıştıra helva yoğurur gibi bir güzel sadece içindeki şekerin erimesini bekliyorum. Bakın elimle kontrol ettim. Elime böyle çıtır çıtır toz şekerler gelmedi. Hafif böyle ısı, sıcak ısınmış. Benim için artık yeterli. Şimdi buradaki püf nokta bunu tezgaha dökmek. Tezgaha döküyorum ve bir spatula yardımıyla Hindistan cevizini ezdire ezdire bir güzel soğutuyorum. Bu işlem yaklaşık olarak bir beş altı dakika kadar yapmanız yeterli. Ama lütfen bu işlemi atlamayın. Güzelce ezdirdikten sonra sıkma torbasını alacaktım fakat sıkma torbamın patlaması gibi bir durum yaşadım. O nedenle böyle gördüğünüz gibi elimle ufak ceviz büyüklüğünde şekil verip tepsime diziyorum. Siz sıkma torbasının yıldız ucuyla <laughs> şey yapabilirsiniz, şekil verebilirsiniz. Şimdi artık fırına süreceğim. İlk on dakika yüz yirmi derecede kalacak. Üzeri böyle hafif pembeleşince, yani yaklaşık olarak bir on dakika sonra yüz altmış dereceye çıkaracağım. Ve gördüğünüz gibi böyle üstleri kırmızı kırmızı olunca artık fırından çıkarma vakti. Böyle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık oluyor arkadaşlar. Ve evdeki kokuyu size anlatamam. Şu an mis gibi buram buram Hindistan cevizi kokusu geliyor. Gördüğünüz gibi tam böyle kahvelerin, çayların yanına ikramlık olarak sunulabilecek harika, pratik ve az malzemeli bir tarif. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yorum yapmayı ve kanalıma destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.